Ben Güneş'i 97 senesinde gördüm ilk defa. İki çocuk. Biri oğlum, biri kızım. Gerçeği yüzüme vurdular. <laughs> haklıydılar hep. En acısı da ne biliyor musun? Sen öyle sana benzerler. Ne kadar çok sevdiğini birini onu kaybettikten sonra anlamak. <laughs> Geleceği değil. Olsun. Değiştirebilir miyim? Değiştirebilir misin Ge geçmişimi? He? Yapmadın hanım, yapmadın. Ama sen beni korkutuyorsun. Olacaklar sensiz olsun. Ben artık korkmuyorum senden korkma. Boşukları... Tutamıyorum, tutulamıyorum. Hayır, lütfen. Ali ee, ne yapıyorsun? Hoşça kal koca kız.